Gebze Ticaret Odası Meclis Başkanı Oğuz ŞERİFALİOĞLU bir süre önce ziyaret ettiği Türkiye Odalar Borsalar Birliği Chicago Ticaret Merkezi'nin iş insanları için önemini ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Trade Center Genel Müdürü Volkan Palız'ın iş insanlarına ve iş dünyasına olan faydalarını T V kırk bir kameralarıyla paylaştı.
Türkiye'de şu anda İstanbul'dan sonra ikinci sıradayız ihracatta. Vergide, tahakkukta birinciyiz, şu anda birinci olduk. İyi gidiyoruz. E, Gebze e, Türkiye'nin e, sanayide başkenti. Her zaman bunu söylüyoruz. E, TOBB Trade Center Chicago'da var. E, Gebze'ye de ben hep e, Gebze Trade Center diyorum. Ticaret, ticaretin merkezi burası. <coughs> Üretenimiz çok. Hakikaten gayret eden sanayicimiz çok burada. Onlara yeni ufuklar açmak için başta Rıfat Başkanımız olmak üzere işte beraber destek olmaya çalışıyoruz. Tabii Türkiye Odalar Borsalar Birliği çatı kuruluşumuz. Orası da bizim, bizim kendi yerimiz. Yeter ki istiyoruz ki ihracat yapsınlar. Ülkeye faydası olsun. Emin olun ki e, TOBB Trade Center orada bir kar gütmek amacıyla bu işi yürütmüyor. Sadece ülkenin ihracatı artsın diye bunu yapıyor. Büyük gayret içindeyiz. Gebze'de de insanların gerçekten çok güzel üretimler yaptığını görüyoruz. Bunun için de Amerika pazarı iyi bir pazar. Bu pazara girmelerini istiyoruz. Onun için uğraşıyoruz. Sadece bilgilendirmeyle bitmiyor. Ee, sağ olsun Volkan Müdürüm e, birebir görüşmeler de sağlıyor. Yani sordukları her soruya ince ayrıntısına kadar cevap veriyor. Yeter ki ya orası bizim, şöyle söyleyeyim, güvenli limanımız. Ben şimdi Chicago'ya inince benim kendi, yani Gebze Ticaret Odası'na girer gibi orada yerim var. Kendi yerimiz yani. Onun için malımı getireceğim.
Ticari konsolosu.
Ticari konsolosu bırakın, ticari merkezimiz yani şey gibi. E, gidiyorum rahat rahat malımı güvenli koyacağım bir alan. Demin Volkan müdürüm de söyledi. Şimdi herhangi bir e, lanetleyen bir depoya gidip malım ne oldu, sabah ne olacak diye düşüneceğime kafam rahat.
Nerede nasıl olacak?
Burada top bir kar gerçekten profesyonel çalışıyor, gütmüyor da. Yani hepinizi buraya bekliyoruz. Yani e, sizin için burası. Onu söylemeye çalışıyoruz.
Ve bugün Ticaret Odası Başkanı Oğuz ŞERİFALİOĞLU her geçen gün bir adım önde. Çünkü görevi kolay değil, sorumluluğu kolay değil. İş dünyasını yönlendirmek, pusula. Ama burada çok önemli bir konu var. Başarırsa ki odanın, Gebze Ticaret Odası'nın başarısızlık ise kişinin olacağı için büyük bir risk alıyor. Ahmet Sezgin, T V Haber Gebze.